Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizle beraber bir sürü map'li Minecraft oynayacağız. Ha, bu arada arkadaşlar elimdeki şeyler farklı gelebilir.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar çünkü bu Netherite. Yani bu oyuna yeni gelen şeyler. Burada benim minnacık evim. Ve bakın. Önce önceden kasıyordu ama şimdi kasmıyor. Ve gördüğünüz gibi bal kabakları falan var. Şimdi bunların hepsini, evet. Bunları hepsini buraya yaşayacağım. Bu arada yani şimdi bu, bu fırını sadece cam pişirmek için kullanacağım. Çünkü Netherite kılıcında şey var. Gördüğünüz gibi ateş boyutu iki var. Yani çok iyi yakıyor. Keşke da. Of ya attım ne oldu? Evet. Bugün maden yapacağım. Şöyle şu engelliyor da. Yani hakikaten çok iyi, çok hızlı kasıyor. Böyle madeni bir saniyede bulurum. Yani bir saniyede bulabilirim. Ama ben böyle kazmak istemiyorum. Yani direkt ben bir koruma bulmak istiyorum. Heh. Hakikaten benim Minecraft bozuldu. Normalde şöyle şuraya şöyle oynayayım. Ahmet! Ahmet! Sen bir böyle versene azıcık bir şey bir şey deneyeyim. Kısa kısa.
Ama Selena'nın evinin bu ev olduğunu eminim. Bence bu ev satılmalı. Fiyatı da çok uygun. Pardon. Bu ev satılık mı acaba? Evet, satılık. Ama bu evde bir genç kız oturuyordu. Ne oldu ona acaba? O nişanlı olan kızımızı. Yani? Yani o mu? Ne yani peki? Kız nişanlı olmadı.
<laughs>
İsmi neydi? Hatırlayabiliyor musun? Vallahi neydi? Serle bir şeydi. Serpil miydi neydi? Selena mıydı yoksa? Olabilir.
Abi yukarı çıkıyorum bak. Aşağı iniyorum.
Demek beni açıklayamadığın neden değildi. Ben senin adın bir şey Gördüğüm hiçbir şey. Pardon. Ev almayı düşünüyor musunuz? Hayır. Buyurun.
Ben şöyle ora bakmak istiyorum. Sıkıcı lan bu tekstür pek. Eğer arkadaşlar ben Minecraft'ta evde olduğumu unuttum. Ama arkadaşlar yani Minecraft'ta pek çok yapılacak şeyi hiç bilmiyorum. Çünkü ben sıkılıyorum Minecraft oynamaktan. Ama bugün sizler için oynayacağım. Bugün ha, dur şöyle bir yayındaki risk atayım mı? Korktum lan. Neden? Arada yok var ya. Granit varmış burada. Granit. En azından granit. On andezitmiş.
Allah senin cezanı vermesin Creeper. Arkadaşlar ben videoda çok e, hızlı olduğumu çok unutuyorum. Arkadaşlar bu arada kanalımın adı N D N G ama pardon Yıldız Kardeşler. Abone olmayı unutmayın.
Eski kanalına da abone olmayı unutmayın.
Bu, bu videoyu eski kanalım ama zaten o kanalda artık pek bir şey yapmadım. Ama artık ömrümün sonuna kadar yani bu texture pack'te oynarım. Ama hani böyle bazı texture pack'ler yani kurabilirim.
Kızlardan biri demedin mi?
Abi artık canım sıkıldı. Allah'ını sat. Bu Creeper'dan nefret ediyorum. Buna patlama koruması koruma, atlancı koruması koruma. Bir de derin koşucu gelmiş bak. Derin koşucunun ne olduğunu bilmiyorum. Ananı Aslan aslan aldık. O iyi. Ben şöyle bir
Önce kendini yüzünüzü yıkayıp sonra bir
Arkadaşlar Ve e, zil çaldı. Ben bir gidip geliyorum. Aa, arkadaşlar önden baktı. Ama arkada bir şey yok mu? Küçük madende. yüz kırk üç. Ama indirme. Bana vuruyor ya. Ve ikinci endirincisi. Evet. Dur. Zombi yiyeceğim. Domuz yiyeceğim. Arkanda lan. Oha. Double kill. İskelete bak. Lan bir kere vur. Bana vuramıyor. Vuramadım ben. Bir kılıç. Arkadaşlar ben hemen şurada bir Iron Golem'i tekrar canlandırmam lazım. Aa, arkadaşlar çünkü bu çünkü bu kılıcı koruması o. Başka koruma olmazsa yani arkadaşlar bitiyor. Bu arada ben bu netherite kılıcını bırakacağım. Obo. Bu arada sürücü toplanmışlar.
Ateşi var. En az kırk üç.
Bunları bir alev olsaydı.
Bunlar şimdi Allah belan. Lan Allah cezanı vermesin. Aa! Evet arkadaşlar. Ne yapacaktım lan ben? Ha kapı. Yemek vakti değil mi? O buğdayımız da var. Mesela şunlar gibi çevirip Yalnız Ahmet fırın eski hali bakar mısın?
Bende de.
Evet. Tamam arkadaşlar. Şimdi ve arkadaşlar ben yakın zamanda yeni bir seri başlayacağım. Modlarla Survival diye. Çünkü bir sürü mod yükleyeceğim Minecraft'ta.
Bir saniye. Arkadaşlar şey için bir saniye.
Ya doğru ya, ben de YouTube'a kanal nasıl yükleyecektim ya.
Kapat şunu. Evet arkadaşlar. Annem video açtı ama. Nasıl? O yirmi sekiz tane şeyimiz olmuş. Şimdi sandıkta bir yerde benim demir bloklarım vardı. Nerede o demir bloklar? Hah. Şimdi bunun birkaçıyla iron golem yapacağım. Bunun olduğu yerde. Önce bir yatak koyalım. Değil mi? Burada birkaç tane daha golem canlandıracağım. Arkadaşlar bu golemlerin işi çok güzel bir şey. Neyin? Hangi videonun?
Ya hani video çekeceksin ya, M C B Master mı?
Mod yükleyeceğim. Yani M C P Master'da.
O değil ya, hani sen video çekeceksin ya, ben de çekeceğim.
Mobizen işte sende var.
Hayır ya. Bunu da yapmam lazım. İki telefondan yapmam lazım. Bir tek bana.
Mobizen işte. Mobizen ekran kaydı. Yani şu okun, okun gösterdiği yere koyabiliyorum. Yeter herhalde. Bunlar da bizde kalsın. Çünkü bunların birazını dönüştüreceğim. Arkadaşlar kendime bir tane demir kılıç yapmak istiyorum. Çünkü arkadaşlar böyle çok güçlü oluyoruz.
Açacağım.
Şuraya bakar mısın?
Hadi abi açacağım.
Bu sandık çöpler.
Açacağım.
Bu sandık e işte. Sandığına bak.
Ne yapacağım?
E işte. Burası madenler ve ekipmanlar.
Abi
Ben mesela şimdi bunu buraya koyacağım. Evet arkadaşlar ben minik bir.
ya video çekecek.
Arkadaşlar bugün size evet arkadaşlar bugün bugün bu kadar, görüşmek üzere, bay bay.
Ya.